Bonjour tüm hızıyla devam ediyor.
Paris'in en özel restoranlarından biri Testi Kebap'tayız. Kağıtlar, kalemler alınsın, televizyon karşısına geçilsin. Çünkü bugün sizleri ne yiyeceğiz ve ne pişireceğiz derdinden kurtarıyoruz. Hem de bir değil, iki tarifle birden.
Ahmet, bugün neler hazırlayacağız, neler yapacağız?
Bugün insanlarımıza güzel yemekler gösterelim, müşterilerimize senin aracılığından istim kebabı yapacağız bugün. Güzel bir kiremit kebap yapacağız.
İlk olarak istim kebabı için malzemeleri alıyoruz Ahmet Usta'dan.
Malzemeler: ince doğranmış patlıcan, kızartılmış şekilde, kuzu incik, güzelce üç dört saat pişirilmiş şekilde tandır etinden yapıyoruz bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz kaşar, domates sosumuz var, taze domates, biraz da puavron, biberimiz olacak.
Hı hı. Evet.
Tabii olmazsa olmazı kürdan. Evet Murat'cığım, şimdi daha önceden kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı şekil verebilmek için şekil verebilmek için bu şekilde böyle tasımıza düzenliyoruz.
Hı hı.
Burada amaç kuzu etimizi bohçalamak. Kuzu etimizi buradan tam takribinde patlıcanlarımızın içine yerleştiriyoruz. Daha sonra bohçalama işlemine geçiyoruz.
Şimdi sıra geldi hazırladığımız içi kiremite yerleştirmeye.
Önemli olan bir tane güzel bir kiremitimizi aldık.
Evet.
Kiremitimize bunun şeklini bozmamak şartıyla.
Ters çeviriyoruz.
Evet. Şu an patlıcanımız gayet güzel protege oldu. Süsümüz kendimize özel.
Siz soslu mu seversiniz bilmiyoruz ama biz soslu hazırlıyoruz kebabımızı.
Ben soslu seviyorum. Üzerine biraz sosumu bırakıyorum. Güzel istim kebabının olmazsa olmazı.
Hı hı.
Daha sonra
Ne tür bir ses kullandık Ahmet?
bu sos bizim kendi ustalarımızın ürettiği bir sos. Ee, sebzelerden oluşuyor. Tamamıyla natürel. Bahçe malzemelerinin tamamından yapıyoruz. O kadarını söyleyemem.
Peki.
<laughs> O da bize.
O da meslek sırrı diyor.
<laughs> Evet, o da bizde kalsın. Ee, kaşar peynirimiz gene Türk mamülü olursa yemeğe farklı bir yağ oranı katacaktır.
Hı hı.
Bu şekilde kaşarla süsledikten sonra istim kebabımızı fırına atıyoruz.
Hazırladığımız istim kebabını bir kenara alıyoruz ve ikinci tarifimiz kiremit kebabımızı hazırlamaya koyuluyoruz.
Gene böyle bir toprak kapla Kuzu, sade tavuk, sade kıyma şeklinde yapılıyor.
Hı hı.
Yalnız biz bunu karışık yapıyoruz. Hiç kimsenin aklı diğerinde kalmasın diye.
Hı hı.
Hemen gözünün önünde onu da yapayım. Şu şekilde soslu tavamla beraber. Kuzu jigodan bir gün önce soslanmış etimiz olacak.
Hı hı. Bir gün önce soslanmış.
Tabii tabii tabii. Bir gün önceden soslanmış jigomuz olacak. Özellikle kuzu olması e, lezzet sebebidir.
Hı hı.
Bu şekilde bir miktar kuzu, bir miktar kuzumuzu bırakıyoruz. Ondan sonra daha önceden yine sosladığımız tavuğumuz bir miktar.
Hı hı.
Köşe başına bırakıyoruz bunu da.
Hemen oraya.
Tabii ki. Güzelce tavuğumuzu seriyoruz. Tabii biraz da kıyma olursa ben Adana'yı severim. Biraz da Adana kıyması serersek altına çok da cici olacaktır. Evet. Bu şekilde kebabımızı da yaydık.
Ahmet Usta'nın dediğine göre sıra zevk bölümüne gelmiş. Pür dikkat izlemeye devam ediyor.
Böyle kırmızı biber, yeşil biber. Böyle güzel bir şekilde. İsteyen buna biraz acı biber katabilir, sarımsak katabilir. Ondan sonra tabii ki
Kendi tercihlerine bağlı diyor.
Tarifi sır gibi saklanan meşhur sos yine ortaya çıktı.
gene bizim sihirli sosumuzu, Cafer ustamızın İskender sosunu yemeğimizin üstüne bırakıyoruz.
Yemeklerimiz hazır. Fırına atmadan önce kısa bir hatırlayalım neler yaptık.
İncik kebabından, incik kebabından patlıcanla beraber yapıyoruz bunu. Doğranmış patlıcanların içerisine kuzu inciğini, senin çok sevdiğin kuzu inciği sarıyoruz. Üzerine domates biberini, domates sosunu, kaşar peynirini, bir de kürdanını bırakıyoruz. Evet, on beş dakika fırında kalıyor. Ee, diğeri de bizim kiremit kebabımız. Bunun yapımında da malzemenin güzel seçilmesi çok önemli. Tavuk, kuzu ve kıyma etinden, yani Adana etinden yapılıyor. Domates sosumuz vazgeçilmezimiz. Ustalarımız özellikle yapıyorlar. Bu da on beş dakika fırında pişiyor. Arzuya göre kaşar peyniri veriliyor.
Evet, yemeklerimiz fırındaki yerini aldı. Onlar pişerken biz de Testi Kebap restoranının müdavimlerinden Rahime Hanım'la sohbet ediyoruz.
Rahime merhaba.
Merhaba, İyiyim siz?
Nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Sürekli geliyoruz, ailecek geliyoruz. Kardeşim, annem, çevre, yakın çevredeki dostlarla beraber.
Hı hı. Bugün tatlı almaya geldin.
Evet, geçiyordum, uğradım. Dedim uğrarken de tatlı alayım.
Peki buradan neler söyleyeceksin Rahime?
Herkese tavsiye ederim. Herkes buyursun gelsin Testi Kebap'a. Yemekleri çok güzel, tatlıları çok güzel.
Evet, öğreniyoruz fırındaki yemeklerimiz pişmiş. Rahime Hanım'ı yolculuyor ve hemen fırının başına geçiyoruz eşsiz lezzetleri çıkarmak için.
Ahmet, yemekler hazır galiba.
Evet, on beş dakikası doldu. Hepsi nar gibi oldular. Servise hazırlar şu anda. Hemen çıkartıyoruz. Lezzet afiyetle yiyoruz.
Taş fırınımızdan alıyoruz.
Evet, hemen çıkartıyoruz.
Nefis görünüyor Ahmet.
Evet. Şu an servise hazır.
Servise hazır.
Bu islim kebabımız.
Hı hı.
Gayet şık görünüyor. İçinde kuzu eti, dışı patlıcan, onun üzeri sos, onun üzeri kaşar peyniri.
Hı hı.
Gayet güzel. Şimdi sırada kiremitimiz var.
Peki, kiremiti de alıyoruz. O da harika görünüyor.
Evet Ahmet, bu da.
Bu da kiremit kebabı. Bir tarafı tavuk, bir tarafı kuzu, bir tarafı e, Adana kıyması. Hı hı. Arzuya göre buna da kaşar peyniri ilave edilebiliyor. Sade kuzu, sade tavuk ve sade kıyma olarak da yenebiliyor. İsteğe göre. Yani siz bunu ben böyle yemek istemiyorum, ben tavuk sevmiyorum derseniz bu sade kuzudan da olur.
Ahmet Usta'ya çok teşekkür ediyoruz ve haftaya görüşmek üzere diyoruz. Afiyet olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana. Ee, haftaya yine seninle beraberiz. Sağ ol Ahmet.
Teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar.
Ooh, mother, where you been? You look so worn, so thin. You're a taker, devil's maker. Let me hear you sing. Yeah, yeah. Ooh, mother, where you been? You look so worn, so thin. You're a taker, devil's maker. Let me hear you sing. Yeah, yeah.